Merhabalar, sofralarımızın o vazgeçilmez lezzeti var ya, Gemlik zeytini. İşte bu bölümde onun o müthiş hikayesine dalıyoruz. Hazırsanız haydi başlayalım. Her şey aslında çok basit bir soruyla başlıyor. Bu küçücük, parlak siyah taneyi nasıl oluyor da bir ulusal hazineye dönüşüyor? Onu bu kadar özel yapan sır ne olabilir ki? İşte cevap tam da burada. Gemlik'in o verimli topraklarında, yüzlerce yıldır süregelen geleneklerde ve tabii ki damağımızda bıraktığı o unutulmaz tatta saklı. Bu, anlıyorsunuz ya, sadece bir zeytin değil, bildiğiniz bir miras. Peki, gelin işe en temelden başlayalım. Gemlik zeytinini fiziksel olarak bu kadar mükemmel yapan ne? Yani şu işin bir anatomisine bakalım.
Şimdi bakın, Gemlik zeytinini diğerlerinden ayırmak aslında çok kolay. Bir kere kabuğu incecik, içi de bol etli. Çekirdeği o kadar küçük ki her ısırıkta size daha çok zeytin lezzeti kalıyor. Bütün bunlar bir araya gelince de sofralık zeytinlerin kralı oluyor tabii.
Ve işte geldik lezzetinin en büyük sırlarından birine. %28 ila 30. Bakın bu inanılmaz bir oran. İşte Gemlik zeytinine o bildiğimiz o zengin, doygun tadını veren şey tam olarak bu yüksek yağ oranı.
Ama durun, Gemlik zeytininin lezzeti sadece fiziksel özelliklerinden gelmiyor. Asıl sır, nesilden nesile aktarılan o özel üretim sürecinde. Bu adeta atalardan kalma bir tarif gibi.
Her şey Ekim ve Kasım aylarında başlıyor. Zeytinler tek tek, özenle, elle toplanıyor. Sonra boylarına göre güzelce ayrılıyor ve en kritik aşamaya geçiliyor. Doğal fermantasyon. Hiçbir kimyasal yok, sadece tuzlu su, acılığının gitmesi için. Ardından aylarca özel tanklarda dinlenmeye bırakılıyor, olgunlaşıyor ve en sonunda en doğal haliyle paketlenip sofralarımıza geliyor.
Ve işte belki de en can alıcı nokta bu. Bütün bu süreç boyunca zeytinin doğallığını bozacak tek bir kimyasal katkı maddesi bile kullanılmıyor. Bu, Gemlik zeytinini o marketlerde gördüğümüz endüstriyel zeytinlerden ayıran en temel, en önemli fark. Bu saflık garantisi. Peki bu lezzet bombası aynı zamanda bir sağlık deposu desek ne dersiniz? Gelin şimdi de bu lezzetin ardındaki sağlık sırlarına bir göz atalım. İlk ve belki de en önemli faydası kalbimize. İçerdiği o sağlıklı, tekli doymamış yağ asitleri var ya, onlar sayesinde adeta damarlarımız için bir koruyucu kalkan görevi görüyor. Yani düzenli yediğinizde kötü kolesterolün düşmesine yardımcı oluyor, kalp sağlığınızı destekliyor.
Sadece kalbimizi değil, aslında bütün vücudumuzu koruyor. Nasıl mı? İçindeki güçlü antioksidanlar sayesinde. Bunlar bağışıklık sistemimizi bir kalkan gibi güçlendiriyor ve hücrelerimize saldıran o serbest radikallere karşı adeta savaşıyor.
Faydaları beyne kadar uzanıyor. İlginç değil mi? Peki bu nasıl oluyor? İçerdiği polifenol denilen doğal bileşenler sayesinde. Bu bileşenler bilişsel fonksiyonları destekleyip hafızanın ve odaklanma yeteneğinin güçlenmesine yardımcı olabiliyor.
Ve faydaları sadece içimizle sınırlı kalmıyor, dış görünüşümüze de yansıyor. İçindeki değerli besinler, özellikle E vitamini sayesinde cildimizi besliyor, daha sağlıklı, daha parlak görünmesine yardımcı oluyor. Yani bir nevi doğal bir yaşlanma karşıtı etkide sunuyor diyebiliriz.
Şimdi bu özel zeytinin hikayesi Gemlik'te başlıyor ama bütün dünyaya yayılıyor. Peki onu uluslararası alanda bu kadar değerli kılan ne?
Onu bu kadar değerli kılan şeylerden biri, taşıdığı resmi bir güvence, coğrafi işaret. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, elinizdeki zeytinin gerçekten de Gemlik'te o meşhur geleneksel yöntemlerle üretildiğinin bir kanıtı demek. Kısacası bir kalite ve özgünlük mührü.
Şöyle bir karşılaştırma yapınca fark daha da net ortaya çıkıyor. Bir tarafta ne var? Doğal yöntemlerle kökeni koruma altında üretilen, zengin ve her zaman aynı kalitede lezzete sahip Gemlik zeytini, diğer tarafta ise çoğu zaman kimyasal işlemlerden geçen, seri üretilen ve lezzeti de değişken olabilen zeytinler. Yani seçim aslında oldukça net, değil mi? Bu zeytin, inanın bana, bir tarım ürününden çok daha fazlası. Gemlik için adeta bir kültür simgesi. O kadar ki her yıl düzenlenen festivalle bu miras kutlanıyor ve zeytinin bölge halkının kimliğindeki o merkezi rolü bir kez daha herkese gösteriliyor.
Ve bu bölümü bitirirken size bir soruyla veda etmek istiyorum. Bir dahaki sefere tabağınıza o parlak siyah Gemlik zeytinini aldığınızda, acaba aklınıza onun tarladan sofranıza uzanan bu özenli yolculuğu, içindeki o büyük emek ve gelenek gelecek mi? Umarım bu anlattıklarımızdan sonra bu küçük hazineye artık çok daha farklı bir gözle bakarsınız.